Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Beşiktaş'ta gündemde sürpriz bir isim var ve bu isim takasla gelebilir. Rafa Silva gidiyor, Chelsea'nin yıldızı geliyor. Ferdi Kadıoğlu da aracı oldu. Beşiktaş Rafa Silva'yı 15 milyon eurodan elden çıkarıp yerine Brighton'un genç yıldızı Facundo Buonanotte'yi getirmek istiyor. Ferdi Kadıoğlu'ndan bilgi alan Arjantinli Kartal'ın gündeminde. Ara transfer dönemi için düğmeye basan Beşiktaş kadroda köklü bir değişikliğe gidebilir. Siyah beyazlar Portekizli yıldız Rafa Silva ile yollara ayırmayı planlarken yerine dünya futbolunun yükselen yeteneklerinden Facundo Buonanotte'yi listenin ilk sırasına yazdı. Beşiktaş yönetimi beklenen performansı veremeyen 10 numara Rafa Silva için gelecek teklifleri değerlendirmek istiyor. Rafa Silva yerine aday ise İngiltere Premier Lig ekiplerinden Brighton forması giyen ancak şu anda Chelsea'de kiralık oynayan Facundo Buonanotte Beşiktaş'ın gündeminde. 2023 yılında 6 milyon euroya Brighton'a gelen 21 yaşındaki Arjantinli sırasıyla Leicester City ve Chelsea'ye kiralandı. Chelsea'de bu sezon sadece bir maçta oynayan genç yıldızın devre arasında Brighton'a dönmesi bekleniyor. Buonanotte, TFF'nin 12+2 yabancı kuralına uygunluğu sayesinde transfer listesinde öne çıkıyor. Transferin en dikkat çeken detayı Brighton'da oynayan milli yıldızımız Ferdi Kadıoğlu. Buonanotte'nin Beşiktaş'ın ilgisinden haberdar olduğu ve siyah beyazlı kulüp hakkında sık sık Ferdi Kadıoğlu'ndan bilgi aldığı aktarılmış. Facundo özellikle ofansif orta saha bölgesinde performansıyla biliniyor. Sol ayağını etkili kullanabilen futbolcu sahadaki pozisyon bilgisiyle dikkat çekiyor. Buonanotte 10 yaşından beri Rosario Central Gençlik Akademisi'nin ürünü. Profesyonel ilk maçına Şubat 2022'de Arsenal de Sarandi'ye karşı Rosario Central'in yerine geçerek çıktı. Ocak 2023'te Facundo Premier Lig ekibi Brighton'a 5 milyon 300 bin euro karşılığında gitti.